Bir konuda e, not almıştım da unuttum onu söylemeyi. Bu Millet Bahçesi için bir yatırım için bir para gelmiş herhalde buraya.
Şimdi ha,
Bu Millet Bahçesi için de herhalde karayolların yerinde talep edilmiş.
niye karayolları yeri? Buyurun yapın. Kent, e, kültür park yaptık. Projede hazır. Buyurun yapın.
Neresi başkanım?
Karayollarının projesi hazır. Yapın. Millet Bahçesi e, geldiğinde valilikte sunum yaptım. Daha önce bu bilgileri verdim. Vali Bey de şahit. Şu anda il başkanı da oradaydı. M H P il başkanı vardı. AK Parti il başkanı vardı. Dedim ki buyurun, Kent Parkı'nın üstü yüz dönüm, doksan üç dönüm yer. Oraya yedi yüz bin metrekare alan, yeşil alanı doksan üç dönüme düşüyor. Yolları imar yerini açtıktan sonra. Buyurun buraya yapın. Karayollarını neden taktınız? Çünkü bizim projemiz hazır. Kültür park yapıyoruz. Yapın buyurun. Eğer Kırşehir'e bir çivi çakacaksanız kültür park olarak projemiz hazır, bir sürü para harcamışsınız. Proje hazırlamışsınız. Burayı buyurun yapın. Ben de adını da kültür park değil, Millet Parkı yapalım, yazalım. İlla kültür park olması değil. Yeter ki yapın. Projemiz hazır. Maliyeti elli lira mı yüz lira mı bilmiyorum. Buyurun yapın. Karayolların yerine taktıysa sizin projeniz değil. Biz yazdık, kamu yok. Proje çizdik, hazırladık. Hazır projemiz. Buyurun siz yapın. Adını da Kültür Park koymayalım, Millet Park yapalım. Yani çünkü ipe un sermektir sizin millet bahçesi yapmak. O zaman Sayın dediniz, Kent Park üstünde doksan üç dönüm. Niye Kervansaray'ın oraya gittiniz? Orada bırak onu. Yani ot bile bitmiyor. Oraya bir kere e, millet bahçesi ağaç, çim bitmesi için en az iki metre toprak taşımamız lazım. Bunun için e, şunu söylüyorum. Bu kent hepimizin, bu ülke bizim. Ülkenin kaynaklarını da doğru kullanmak lazım ama verin karayollarını oraya verin, park yapalım. Verin ya yirmi beş dönüm. O dediğin millet bahçesi dediğin ağaçtan, kamelyadan başka bir şey yok. Buyurun yapın, doksan üç dönüm. Eğer ki yapacaksanız inovasyon merkezi, misafirhanesi, o binaların restorasyonu, çelik kondisyon, yakında yılbaşından sonra proje hazır ihaleye getirecek.
Tabii.
Hiç ihaleye çıkmayalım. Buyurun adını millet bahçesi yapalım, millet parkı yapalım, o projeyi size verelim, uygulayın. Var mısınız?
Başkanım, içerik olarak proje derken Millet Bahçesi zaten bir proje ve bütün illere yapılıyor. Sizinki de onun farklı bir projesi mi?
Bizimki içinde o binaları yıkmıyoruz ki.
Yani aynı şeyden hem belediye hem bakanlık veya hem e, oradan bütçe harcanmasın.
Ay. Ama şöyle Demet Hanım, biz o projeyi bitirmişiz.
Vatandaşın kaynağı diyoruz ya. Yapın Millet Bahçesi.
O projeyi bitirmişiz. Avan projesi çıkmış. O binaları restore ediyoruz. Biz yıkıp da betonla biraz daha gömmüyoruz. O ağaçlara hiç dokunmuyoruz. Çünkü çok ağaç belki dokunacak. Projemiz hazır. Buyur yapmak istiyorsanız bu projeyi uygulayın.
Hem daha büyük bir alan.
Hem daha bir yirmi beş dönüm. Bizim projeyi uygulayın, adını siz koyun. Malum illa bir ad koyacaksanız. Yok, istemiyorsanız yani hamaset yapmaya veyahut da işin iyi vermeye gerek yok. doksan üç dönüm bomboş alan, sıfır istimlak. Şimdi planlama şey e, parselizasyon yapıyor. doksan üç dönüm yerde Millet bahçesini yaptığınız yerler kamelya, yol, e, piknik alanları, çimler, ağaçlar var. Girin doksan üç dönüm yapın. Bunu şunun için söyleyeyim. E, yapmak istediği zaman adamın biri zamanında birinden bir yoğurt çalacakmış. Demiş ki ya bir mayalık yoğurt ver de demiş. Yoğurt çalacağım demiş. Yok nereli olduğunu sormayın, söylemeyin. Yok yok söylemeyin. O da demiş ki bakmış yoğurdu vermeyecek ya mayalık yoğurdu bile git evinden kap getir de vereyim demiş. Ulan gitse iki kilometre yere gidecek. Bunu sizinki bu iş Halil Bey. Yani ipe un sermek, git evinden kap getir demek. Onun için yapacaksanız doksan üç dönüm kent parkında ham yer, güzel de bahçesi olacak yer.
Başkanım şimdi size
Buyurun yapın.
Başkanım şimdi siz diyorsunuz ki Kırşehir'e bir çivi çakacaksanız diye söylediniz de biz geçmişte belediyede de Kırşehir'e dünya kadar çivi çakıldı, yatırımlar yapıldı. Bugün de Kırşehir'e yapılan bütün yatırımlar Tarım İl Müdürlüğü, Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Emniyet Müdürlüğü, e, Sağlık Müdürlüğü, bunların hepsi bu birkaç yıl içerisinde Kırşehir'e kazandırılan yatırımlar. Yani biz de bu yatırımlar yapılsın diye diyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Yani siz şimdi bunu yapacak derken itham etmeye de gerek yok.
Yok yok, itham diyor ki karayollarına takmışsınız.
Ha, çivi çakacaksan siz talep ettik. Siz de dediniz ki projemiz hazır
İ, illa ora diyor. İlla ora diyor.
Daha büyük güzel bir yer.
dediniz. Ha, hazır dediniz, tamam.
doksan üç dönüm.
Ama, ama bak şunu ben
Yapın, buyurun, hayırlı olsun.
Kararname
dilimde tüy bitti. Bak anlata anlata yıl, aylardır da anlatıyorum. Projemiz hazır, bütçemiz yok. Yapmak istiyorsanız proje, bir daha para vermeyin. Kültür Parkı'nın olduğu yerde inovasyon merkezi, e, gezinti alanları, gençlerin dinleneceği alan, gençlerin orada o e, sıfır internetle sistem kuracağız, bilgisayarlarla girsinler, şey icat çıkarsın o çocuklar orada.
Bu kent
Onlara bir fiziki ortam sağlayacağız.
kent parkının devamını mı diyorsun?
Onu yapın. Kent Parkı'nın devamını bugün doksan üç bin metrekare getirin projenizi. Niye şeyden vazgeçtiniz onu da anlamıyorum Halil Bey.
Şu Turgay geçince devamı mı başkanım?
Ha, otelin oradan niye vazgeçtiniz? iki yüz elli dönüm yerden ne oldu?
Erdal'a da gitse.
Ha?
Yani şimdi bizim oralarda bilgimiz yok başkanım.
Oradan
Yok.
Şunu söyleyeyim.
Ama bakan geldiğinde bakan oraya götürdüler.
Başkanım, kimse kızaraktan değil de şimdi bilgimiz
Kızmıyorum, kızmıyorum.
kaynakları doğru aktarılsın bence.
olmadığı bu konuda tartışıp bilgi edinmek.
Yok yok kızmıyorum, ben kızmam ya.
Yani
Ben anlatırım ama.
Başkanım
Ha, karşılıklı.
otelin oraya, otelin oraya bilmiyorduk başkanım.
özür dilerim de yani AK Partili arkadaşlar bu işi uzatmayalım. Hiç gerek yok.
Yok yok. Şimdi.
Yani dönemin, özür dilerim başkanım, şimdi e, iktidar burada kütüphanede yapacak, hastanede yapacak, bunları tartışmıyoruz.
Tabii tabii.
Geçmiş dönemde yandaşlarını çağırıp işte kütüphanede iyileştirme yaptırıp geri yıkan yapılar, işte S S K'yı yık yerine yap, kadın doğumdaki malzemeyi çal yerine hastane, bunların peşine düşmeye gerek yok.
Yok düşmüyor bizim işimiz.
Devletimiz yapacaksa kent park diyor, gelsin Koçgiri Millet Bahçesi yapsın.
Tabii tabii. Biz ona bir şey demedik ki.
Ya biz bunu boşa tartışıyoruz. Yani birbirimiz bildiğimiz halde birbirimizin artık sırtını sıvaşlıyoruz.
Tartışma değil. Şimdi çivi, çivi çakma dediği için ben.
Bekir abi elini öptü. Kütüphane, kütüphane yapıldı, üç kişiye ekmek yedi.
Halil Bey soru sordu Yusuf Bey.
Etmeyin gözünü seveyim. Yani bu bürokrasiyi hakkımızı helal etmiyoruz. Mustafa Bey de söyle kendiliğe. Ben bir ittifak olarak.
Kütüphaneye üç kişi para kazandı. Önce gittiler, yenisini yapalım yok. İyileştirdiler, yıkıp yenisini yaptılar.
Yusuf Bey, bu, bu kurumlar vatandaşa hizmet eden yerlerdir yani.
Şimdi belli, abi bu memlekette hatalar var. Üstüne gitmeyin. Yani kendi açınızı birbirinize vermeyin.
Bize değil ki, bu sana da hizmet ediyor, bana da hizmet ediyor.
Ya mecbur yapacak devlet, devlet bana hastane yapmayacak da işini.
Bunu derken yapılacak tabii ki.
Şimdi, şimdi e,
Yaparsan yapılır, yapmazsan yapılmaz.
Yani konuşmak için konuşuyoruz burada ya.
şöyle, şöyle e, Yusuf Bey, e, illa karayollarına taktılar da karayollarının projesi bitmiş. Yazdık, yapılacak iş belli, ihaleye çıkacağız. Yapmak istiyorsanız Kültür Park adını Millet Park koyalım, buyurun yapın.
Ya karayolların önündeki üst geçit kıymetli onun için
Başkanım, arkadaşımız sordu.
Ha,
Tamam, biz de projemiz
hastane.
ben de diyorum ki, ben ama daha önce de mecliste anlattım.
var diyeceğiz. Projemiz var diyeceğiz. Tamam, gerek yok yani.
Bunu bakana da anlattım, belediyede de anlattım, şeyde valilikte. Bunun herkes ne olduğunu biliyor aslında. Ama e, yani işte biz istedik de vermedi desinler diye. Ya diyecekse daha büyüğünü yapın. Ben size daha büyük yer tahsis edeyim. doksan üç dönüm, yirmi beş dönüm de değil.
Başkanım, Emsal, Emsal kaçtı karayollarının orada?
Başka şehir
Dört dönüm.
Dörttü. Biz orayı
kazansın. Yani burada
Başkanım, biz,
ticari ranttan düşürdük.
kesinlikle
Tabii.
başkanım biz aynı toplumun insanlarıyız. Biri bir şey yapıyorsa Allah razı olsun.
yanlış yok Millet Bahçesi'ne
Tabii tabii teşekkür ederim.
Yani yanlışın üzerine gitmeyelim.
kabul et.
Arkadaşlar karayollarına takılırsa köprüde bir şey var, ona özeniyorlarsa.
Evet.
otuz milyona köprü yaptık, yirmi milyona hastane yaptık.
İnşallah çevre yolu da e, sıfır istimlakla geçiyoruz. Oradaki meclise gelecek o bu tür şeyler. Oraya geçtiği zaman buyurun çevre yolu da yaptırın, iktidarsınız ya, biz teşekkür ederiz size ya.
Çevre yolunu bir açar mısın başkanım?
Yani bir projeyi kabul et demek
Evet.
Çevre yolunu bir açar mısın? Nereden nereden geliyor gidiyor?
Ya, çevre yol Meytaş'la şey arasında otoban bağlantısına biz sorunu çözüyoruz. Ondan sonrası kimin işi ise yapsın.
Karayollarını
Sayın Vekilimiz dedi yani iki yüz elli milyon tutuyor buranın istimlak dedi. Yapsınlar, parayı ödesinler, gelsinler, biz çevre yolu yaptıracağım demişti.
Önce iyileştirme yapıp sonra kütüphane yaptık.
Biz sınırlarımızın içinde Meytaş Kav'tan oradan bağlantı yolunu üniversitenin önünden, otelin altından bağlantı, otoban bağlantı yoluna kadar sıfır istimlakla geldik.
Üniversitenin önden.
Millet acından ölüyor.
Bitirmek üzereyiz. İnşallah meclise size gelecek. Bağbaşı revizyonuyla beraber gelir herhalde ya da önce gelir sonra gelir bilmiyorum. Bittikten sonra buyurun yapın ve sayın vekilim diyeceğiz. Sayın AK Parti Grup Başkan Vekili de söylüyorum, meclis üyelerine de söylüyorum. Eğer ki yapmak istiyorsanız yani bir, bir proje hayata geçmek üzereyken buraya bana ver de ben yapayım demek yanlış. Neden yanlış? Bu iş bitmiş zaten. Bu iş proje hazır. Ben devlet olarak yapacağım mı? Aa, elimi öperim ben senin.
yani sizin projenize engel olmak için de yapılmıyordur.
Niye? Niye? Niye elimi öperim? Buyurun ben projeyi hazırladım. Sen uygula. Adını da Kültür Park yerine Millet Park yaparım. Millet Bahçesi yaparım. O projeyi uygula yeter ki yazık devletin kaynaklarını doğru kullanmak. Örneğin Tabiat Parkı'nı sordu Yakup Bey. Tabiat Parkı Orman Bakanlığı onun bu o günün parasıyla nereden baksan iki üç milyon dolar harcadı. on iki on üç milyon dolar üç liraysa on iki on üç milyon dolar, dolar üç dört milyon. Bugün ne yapar? elli milyon gibi bir para harcadı. Verildi, alındı, geldi, gitti. Bugün ulusal kanallardan birisi geldi, ya bu, burada bir park yapılıyormuş, bir bakalım dedi. Ajansda, ajansın da desteği falan var. Kalkınma Ajansı'nın yatırımı. Gittik, çektim, yaptık. Bugün parası yirmi milyon liralık bir, bir para daha harcıyor.
Rezil.
Yazık, bu kamunun parası ya. Milletin de nefes alacağı yer yapıyoruz. Orada var zaten. Aslı da belediyenin de orada, belediye bakanlığa devretti bin üç yüz dönüm yeri. bin üç yüz, bir milyon üç yüz bin metrekare var. Bunu şunun için anlatayım. Toplumun yeşil alanda nefes alacağı yeri devlet yapmış. Sağ olun, sizin zamanınızda AK Parti zamanında yapılmış. Devletin parası Orman Bakanlığı yapmış. Ne güzel devredin, biz de çalıştıralım güzelce ne? E, kar etmezdik. Özel sektöre veriyor. Bura, böyle bir alanlar özel sektörde çalıştırma şansı yok. Neden? Ticari düşünüyor. Ticari düşünecek de mesela otuz kişinin orayı temizleyeceği, bakacağı tesisi on kişinin yapmak istiyor. O da verimli olmuyor. Onun için bu kent de ülkede, ülkenin kaynağı da hepimizin. Burada AK Parti'nin yaptığı da ülkenin kaynağı, C H P'nin yaptığı da ülkenin kaynağı, bu belediyenin yaptığı da sizin kaynağınız.
Belediyenin kaynağı da devletin kaynağı. Kimse cebinden harcamıyor.
Bunun için bunun için e, şunu söylüyorum, işte e, hep birlikte bu kenti güzelleştirmek bizim bu meclisin görevi. Ha, ne yaptık şimdiye kadar? E, taahhütlerimizin büyük bir çoğunu da ger- gerçekleştirdik. Parklar, yeşil alanlar, önümüzdeki yıllarda bütçemize göre, paramıza göre ihaleye çıkacağız. E, verdiğimiz toplum bizden şunu bekliyor. Kavga dövüş beklemiyor, işinizi yapın diye. Biz işimizi yapacağız. Farklı bir bakış açısına da belediyecilik anlayışında dışına çıkacağız. Nedir? Veriler de şunu gösteriyor. Türkiye, Kırşehir'de yüzde yirminin üzerinde işsizlik sorunundan bahsediyor. İşte belediyenin imkanı vardı. Otel yapalım dedik. Termeyi tahsis edindik, cevap veremedi özel idare. Farbel aldık. Yarın gideceğiz, görüşeceğiz büyük kentlerle. Büyük kentteki belediye başkanlarımız arıyor. Binlerce ton et istiyor. Neden? Kavurma yap diye. Yedi ikişer kilo pakette bana gönder diye. Ne yapacağız? Ankara'da diye Mansur Bey e, e, kaç bin aileye dokunacağım diye. Kaç on bin, yüz bin aileye ikişer kilo et göndereceğim. Pakette gönder diye. Daha faaliyete geçmedik değil başkana. İşte biz bunun için üreten belediyeyi haline getireceğiz. Hep biz biliyoruz ki orası Cumhuriyet'in de değeri, hepimizin parası. İşçi emeğiyle kurulan Kahraman abinin babasının da orada parası olduğunu söyledi geçen işte. Ne?
Başkanım, başkanım, vatandaş.
Şunun için söylüyorum. Ortak akılla yönetirsek, doğru, mantıklı düşünceler, önerilerle gelirseniz kapımız açık. Onun için Halil Bey'e cevabım şu.
Pa- projemiz bitti. Buyurun götürün. Millet bahçesi olarak bizim projeyi uygulayın, bizim başımın tacısınız.
Başkanım, vatandaşın lehine olan her şeyde biz bugüne kadar yanınızda olduk mu? Hangisinde muhalefet ettik?
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Yani Kırşehir'de bu yaşayan insanların lehine olacak her türlü yatırımda, her türlü desteklerde yanınızda olduk.
Teşekkür ederiz.
Ve olacağız da yani.
Teşekkür ederim. Tabii olacak.
Ya başkanım,
Şimdi bunu derken belediye de bizim belediyemiz.
Tabii tabii.
Bir dakika.
yirmi beş dönüm yer, yirmi beş dönüm yer, yüz bin metrekare inşaat alanından Kırşehir Belediyesi vazgeçiyor.
Başkanım, başkan sözüm bitmedi bak lütfen.
Halkın, e, vatandaşın e, yararına bir merkeze yaptırmaya çalışıyor, dönüştürüyor.
Dönüştürüyor.
Yakında da sanırım ihaleye çıkacak.
Ne yapacak yılbaşına doğru?
Oradan vazgeçiyor. yüz bin metrekare alanı. İnşaat, ben bir müteahhit olarak düşünüyorum şimdi. Bundan vazgeçiyor. Ayrıca doksan üç dönüm yeri vereyim, buyurun yapın diyor. Aslında daha fazla uzatmaya bence gerek yok.
Başkanım söyledi onu da başkanım.
Gidelim kap getir. Evet.
Başkanım belediye de bizim belediyemiz. Belediyenin de paralarını, gelirlerini çarçur edilmesini biz de istemeyiz. Yerli yerince harcanmasını isteriz. Onun için yani arkadaşımızın belki o projeden haberi yoktur. Meclise gelmedi.
Var ya, mecliste tartıştık ya.
Tartıştık ama o yani gerçekleşmedi.
Ya yüzde yetmiş biri çıktı, Kültür Park dedik, Kültür Park dedik, sunum yaptık, ama projeyi sattık.
Gerçekleşmedi ki. Yani onu sordu diye de onu sordu diye de maksatlı şey
Yok yok, sorabilir, ben onu sorumluya almam.
yani şimdi onu soruyor diye.
Evet. Soracak saat soracak, sıkıntı yok bizim için. Evet, sorusu olan yoksa teşekkür ediyoruz. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Sağlıklı, nice mutlu yıllara diliyorum şimdiden. Hoşça kalın, dostça kalın. Evet, sohbeti Resul, Resul siz oturun biz.